Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Almanların bu Noel zamanında yaptığı bir Alman kurabiyesi tarifi vereceğim sizlere arkadaşlar. Bunun için malzemeler: bir tane yumurtam var. Burada e, portakal kabuğu ve limon, e, kurutulmuş limon e, tanecikleri var. Ondan sonra bir yüz gram kadar e, kahverengi şeker var. İsterseniz siz normal şeker kullanabilirsiniz. Burada badem var, şöyle kıyılmış. yüz gram kadar tereyağı var. Oda sıcaklığında yumuşamış olacak. Burada da iki yüz elli gram galiba labne var arkadaşlar. Labne kullanacağım. Kaç gram? iki yüz elli grammış, evet. Burada badem ezmesi var. İstemezseniz koymayabilirsiniz ama e, Almanların genelde böyle kurabiye olsun, kek olsun Noel zamanında klasiklerinden biridir. Koyarlar yani. E, burada kabartma tozu var. Burada bir tatlı kaşığı dolusu kadar da tarçın var arkadaşlar. Burada da e, kuru üzüm var. Kuru üzümü de e, yarım saat kadar sıcak suda beklettim. Suyunu döktüm arkadaşlar. Ve yarım kilo kadar da unum var arkadaşlar. İlk önce yumurta, şeker ve e, yumurta, e, tereyağı, şeker hepsini güzelce köpük olasıya kadar burada makinede çırpacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce dediğim gibi tereyağlarımı oda sıcaklığında beklemiş, yumuşamış olan ve kahverengi şekerini güzelce böyle çırpacağım. Daha sonra yumurtayı ekleyeceğim arkadaşlar. İlk önce ben bunu güzelce böyle makineyle köpürteyim. Daha sonra da yumurta eklerken buluşalım. Benim tereyağı daha hala erimemiş. Bir saat önce çıkardığım halde e, o yüzden tam karıştırılmıyor. Elim soğuk olduğu için tam erimemiş. Siz daha önceden çıkartın. Şöyle üç dört saat önceden tereyağınız daha çabuk şekerle kaynaşır. Şimdi yumurtayı da kırdım içine. Bir tane yumurtam vardı biliyorsunuz. Onu da kırdım. Onunla da birlikte karıştırıyorum. Zaten elimle karıştıracağım için bütün malzemeler birbirine karışmış olacak. Labneyi de boşalttım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi labne ile de güzelce makineyle karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, labne ile de güzelce karıştırdıktan sonra şimdi artık elimle yoğurmaya geçeceğim. Ee, şöyle dediğim gibi portakal ve limon kabuğu şekerlemesini de döküyoruz içine. Kuru üzümlerimi döküyorum. Bademlerimi döküyorum. Tarçın. Burada da ufak ufak kestiğim badem ezmeleri var. yüz elli gram kadar. Bunlar, bu olmazsa olmaz zaten. Ee, dediğim gibi Noel'de çok marketlerde çok satılıyor. Ama ben e, alamıyorum. İçinde illaki bir katkı maddeleri falan oluyor. Böyle çok nadir katkı, katkı olmayan vegan e, olabiliyor. Bazen bulabiliyoruz ama bazen de bulamıyoruz. İçinde ne bileyim e, bilmediğimiz kimyasal maddeler, e, alkol falan oluyor. O yüzden e, ben de araştırdım. Kendim yapmaya karar verdim. Ben çok seviyorum yani. Beğenerek yiyordum. Severek yiyordum bu e, şeyi, Almanların kurabiyesini. Ve biraz un ekliyorum. Unu, yarım kilo un var burada. Ama tabii ki kararında koyacağım. Kabartma tozu. Dediğim gibi unu kararında koyacağım. Şimdi önce birazcık biraz unla karıştırayım şöyle elimle. Ve yavaş yavaş unu ekleyeceğim arkadaşlar. Böyle ele yapışmayacak bir kıvamda olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın şöyle şu şekilde hamur oldu. Unun bu kadar kaldı. Ee, dediğim gibi her un kendi özelliğine göre farklılık gösterebilir. O yüzden unu kontrollü koymanız gerekiyor. Şöyle benim dondurma kaşığı var. Dondurma kaşığının içine koyup şekil verip şey yapacağım. Tepsiye yerleştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde yapışmasın.
Ben hepsini bu şekilde tepsiye dizeyim arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, dondurma kaşığıyla form verdiğim kurabiyelerim, Alman kurabiyelerimi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişireceğim arkadaşlar. E tabi siz isterseniz e, elinizle de şekil verebilirsiniz. Şart değil. Ben böyle güzel görünsün diye dondurma kaşığıyla form verdim. Evet, şimdi bunu fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alman kurabiyelerim fırından çıktı. Ilıklar şu an. Ee, üzerine erimiş olan tereyağını sürüyoruz. Şöyle. Ee, Almanların tarifinde böyle kurabiye alıp resmen böyle daldırıyorlar tereyağının içine. Ama öyle çok yağlı olur arkadaşlar. Ben öyle yapmıyorum. Böyle sürüyorum. Ondan sonra sonra böyle pudra şekerine böyle pudra şekerine bandırıyorlar, bandırıyorlar. Ama bence böyle de çok gelecek pudra şekeri. Pudra şekerini de mesela üzerine serpebilirim. Tereyağı yaptıktan sonra. En iyisi öyle yapayım. Yoksa çok olacak böyle. Çok tatlı olacak. Böyle hepsine böyle tereyağı sürüyoruz. Ondan sonra da üzerine pudra şekeri eleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine pudra şekeri eleyeyim. Şöyle eliyorum arkadaşlar pudra şekerini üzerine bolcana. İster bu şekilde, ister biraz soğuduktan sonra kahvenizin, çayınızın yanında yiyebilirsiniz arkadaşlar. Harika görünüyor değil mi? Evet, şu şekilde sunuma hazır arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gerçekten harika olmuş. Daha ılıklar. Yani Almanların kurabiyesi bu. Bir deyimle Stollen Konfekt deniyor buna. Tabii benimkiler biraz büyük oldu. Çünkü ben büyük büyük kopardım parçaları. Şu şekilde içini de göstereyim size. Daha sıcak ama biraz çekmesi lazım içine. Bakın içi de böyle. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.